Değerli arkadaşlar, Nederlands leren onderwijs yani Hollandaca öğreniyorum eğitim kanalında sizlere on dakikada Hollandaca öğreniyorum adlı ya da etiketli bazı paylaşımlarda bulunuyorum. Bunun anlamı nedir arkadaşlar? Ben aslında on dakika derken yani kısa zamanda çok bilgiyi, anlaşılır bilgiyi, faydalı olan bilgiyi burada bu ders videolarında sunmaya çalışıyorum. Nedir bu faydalı bilgiler arkadaşlar? Faydalı bilgilerimiz şu arkadaşlar. Fiilimizi yazıyoruz. Bak fiiller, Hollandaca'da fiiller. Daha sonra bu fiillerin cümle içerisinde kullanımı. Bakın cümleler, yani fiilleri cümlelere aldık. Tabi bunların Hollandacasını yazıyoruz ama Türkçesinde açıklamalarını da yazıyoruz. Bu da bir başka fayda, bir başka istifade ve de bir başka açıklama diyelim. Daha sonra arkadaşlar bunları zamanlara ayırıyoruz. Yani zamanlar dediğimiz nedir? Şimdiki ya da geniş zaman, gelecek zaman ve geçmiş zamanlar. Şimdiki zamana bakalım. Şimdiki zamandan kasıt arkadaşlar yani geniş zaman. Örneğin ik kom. Gelirim de demek, geliyorum da demek. Anlam olarak aynı şey arkadaşlar. Gelirim de yazsanız, geliyorum da yazsanız Hollandalı bunu şimdiki zaman olarak görür. İkincisi de arkadaşlar geçmiş zaman. Geçmiş zamanda arkadaşlar iki tane geçmiş zaman var. Bir tamamlanmış, bitmiş geçmiş zaman. Bir de az önce bitmiş zaman. Hollandalılar daha çok az önce bitmiş olan zaman, yani ikinci geçmiş zamanı kullanırlar ki biz buna voltooide tijd deriz. Birinci geçmiş zamanımız ise verleden tijd'tir. Şimdiki zamanda ik kom, birinci geçmiş zamanda ik kwam, ikinci geçmiş zamanda ik ben gekomen, diğer geç, gelecek zamanda ise arkadaşlar ik zal komen. Arkadaşlar zal yerine gaan yardımcı fiilinde kullanabilirsiniz. Yani ik ga komen da diyebilirsiniz. Ama zal'ı kullanırsanız daha güzel olur. Şimdi de zijn. Arkadaşlar zijn olmak fiilidir aynı zamanda. Şimdiki zamana bakalım. Ik ben, yani ben olurum. Ne olursun? Herhangi bir şey. Artık onu sonra tamamlarız. Birinci geçmiş zamanımız yani verleden tijd'ımız ik was, ben oldum. İkinci geçmiş zamanımız yani voltooide tijd'ımız ik was geweest. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oraya ik ben geweest de diyebilirsiniz ama ik was geweest sanki daha çok güzel oturuyor. Ben oldum. Gelecek zamanda da arkadaşlar ik zal zijn. Bakın arkadaşlar ik zal worden demiyoruz. Ik zal zijn. Ben olacağım. Hemen diğer sayfamıza bakalım değerli arkadaşlar. Bunları arkadaşlar öznenin birinci haliyle çekime uğratıyorum ki diğer çekim hallerinde daha sonra tekrar gösteririm size. Gaan gitmek demek. Şimdiki zaman yani tegenwoordige tijd'da ik ga. Ben giderim ya da ben gidiyorum. Türkçedeki gibi arkadaşlar değil Hollandaca'da şimdiki ve geniş zaman. Tek anlamı vardır. Birinci geçmiş zamanımız ik ging. Gittim.
Bakın arkadaşlar, onregelmatig werkwoord oldu oradaki gaan, ging'e dönüştü. Üçüncü geçmiş zamanımız ik ben gegaan. Gittim. Gelecek zamanımız yani toekomende tijdimiz ik zal gaan. Gideceğim. Devam ediyoruz dostlar. Neye devam ediyoruz? Dersimize devam ediyoruz. Dersimizi daha iyi anlamamız için ne yapmamız lazım? Çayımızı ve üzümümüzü almamız lazım ki kafa çalışsın, değil mi dostlar? Ben öyle yapıyorum. Şimdiki zamana bakalım. Ik eet. Ben yerim ya da ben yiyorum. Geçmiş zamana bakalım. Ik at. Bakın arkadaşlar, bu da onregelmatig. Yani düzensiz bir fiil. At oldu. Eet at oldu. Ik at. Ben yedim. Ama Hollandalıların çok kullandığı bir geçmiş zaman var ki o da bu. Voltooide tijd'tir. İkinci geçmiş zaman. Ik heb gegeten. Bunu kullanır Hollandalılar. Konuşma dilinde daha çok bunu duyarız. Ve gelecek zaman ik zal eten. Burada da bazen arkadaşlar ik ga eten de görülür. Ama siz zal'ı, zulünü, zültü görün. Devam ediyoruz dostlar. on dakikada Hollandaca öğreniyorum. Yani Nederlands leren derslerimizde. Şimdi de drinken fiilini eline alalım. Elimize alalım dostlar. Ya da göz önüne alalım. Ya da bakalım. Şimdiki zamanımız ik drink. Ben içiyorum. Değil mi arkadaşlar? Tegenwoordige tijd'da. Birinci geçmiş zamanımızda yani verleden tijd'da ik dronk. Aman Allah'ım, burada da bir düzensiz fiil var. Ben içtim. İkinci geçmiş zamanımızda yani voltooide tijd'da ik heb gedronken. Ik heb gedronkt değil arkadaşlar, bakın dronken. İçtim. Ve gelecek zamanda ik zal drinken. İçeceğim. Değerli arkadaşlar, biz burada fiil yapıyoruz değil mi? Yani mesela şöyle diyelim. E, ik ga slapen diyelim. Ya da ik zal slapen. Neyse, şu örneğe bakalım. Ondan sonra size bir açıklamada bulunacağım. Dersin sonunda onu açıklayacağım size. Çünkü sayfayı kaçırmamamız lazım. Şimdiki zamanda bellen'ı ele aldık. Ik bel, ben arıyorum. Geçmiş zamana baktığımızda ik belde, bu düzensiz değil arkadaşlar. De eki almış. Aradım.
Voltooide tijd'daki geçmiş zamana bakalım. Ik heb gebeld. Ben aradım. Ve gelecek zamanda ik zal bellen. Değerli arkadaş, ik zal bellen arayacağım fiilidir benim. Ama ben bu fiili kime, neye yapacağım? Nesneyi de o zaman bel, e, ga yardımcı fiiliyle ya da zal yardımcı fiiliyle bellen arasına koyuyoruz. Ik zal je bellen. Bakın arkadaşlar, zal ile bellen arasına koyduk. Bunu anlatacaktım dersin sonunda. Vakit buldum. Şimdi söyledim. Slapen. Uyumak. Şimdiki zamanımız ik slaap. Arkadaşlar her zaman fiil ile özne yan yana. Fiilden sonra da kime neyi nasıl yapacağız onu oraya koyuyoruz. Ik slaap. Nerede? Op de bank. Değil mi? Şeyin üzerinde, bankın üzerinde diyelim. Şimdi de arkadaşlar slapen'ın e, bakın arkadaşlar verleden tijd'da onregelmatig oldu. Ik sliep oldu. Sliep. Uyudum. Üçüncü geçmiş zamanımızda ise ik heb geslapen. Uyudum. H ekini aldığını unutmayın. Peki gelecek zamanda ne oluyor? Ik zal slapen. Uyuyacağım. Değerli arkadaşlar, umarım anlaşılır bir ders videosunu size karşı sunuyorumdur. Eğer öyleyse her zamanki gibi bir like, bir beğeni, bir yorum ve bir de abonelik her şeyin çözümü için yeterlidir diyorum. Denken. Düşünmek. Ik denk jou. Seni düşünüyorum diye bir basit cümle kurabilirsiniz. Ya da ik denk dat. Bana göre ben düşünürüm ki. Şimdi geçmiş zamana bakalım. Ik dacht, denk, dacht'a dönüştü. Yani onregelmatig olduk. O halde üçüncü geçmiş zamanımızda yani geçmiş zaman olarak aynı anlamı içeren voltooide tijd'da ik heb gedacht, düşündüm. Gelecek zamanda ik zal denken. İçece, e, içeceğim yazmışım oraya arkadaşlar. Özür dilerim. Türkçesi onun düşüneceğim. İçen adam düşünmez. Yani neyse. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bazılarında hep oldu, bazılarında ben oldu. İşte burada da Hollandaca dilinin kendine ait özgü bir kuralı. Bunun açıklaması yok. Burada ezber ortaya ortaya çıkacak. Kijken'a bakalım. Ik kijk, bakıyorum ya da bakarım. Geçmiş zaman verleden'da ik keek onregelmatig werkwoord var burada. Yani düzensiz bir fiil. Kijk, keek'e dönüşmüş. Bu da bir kural. Voltooide tijd'da ik heb gekeken, baktım.
Ve tabii ki de gelecek zamanda ik ga kijken bakacağım ya da ik zal kijken. Her ikisinin de tercih size kalmış arkadaşlar. Hiçbir fark yok. Burada kuru üzüm ile çayın etkisi var arkadaşlar. Kuru üzüm ve çayı içen arkadaş ders çalışırken ya da daha sonrasında başarıya daha yakındır. Zihin hücreleri, beyin hücreleri hormonal olarak çalıştırıcı açısından bence şöyle diyeyim, üzüm ve çay etkilidir. Bizzat kendi üzerimde denedim. Şimdi lopen'a bakalım, yürümek. Ik loop, ben yürürüm. Ben yürürüm yani. Öyle bir şarkı vardı galiba değil mi? Neyse, ik loop diyelim. Ik liep, yürüdüm. Düzensiz oldu arkadaşlar. Lopen liep'e dönüştü. Ik heb gelopen. Burada da bir düzensizlik var. Ik heb gelopen, yürüdüm. O halde gelecek zamana bakalım. Ik zal lopen, yürüyeceğim. Değerli arkadaşlar, bu şekilde ne öğrendik? Fiilleri öğrendik. Fiillerin dört tane ana zamanda çekimini öğrendik. Ve bu dört ana zamanda çekime uğratırken bunların düzenli ve düzensiz olup olmadığını bizzat örnekler vererek görmüş olduk değil mi? O halde biz şunu diyebilir miyiz? Bu videodaki ana temayı kaptık, öğrendik, bildik. Bundan sonra artık karşımıza ne çıkarsa çıksın öğrenmiş olarak bu fiilleri kullanacağız, bu cümleleri kullanacağız diyoruz. Peki arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ders videosunda görüşmek dileğiyle. Tot volgende keer.